Aşkın gözü kördür. Bundan çok uzun yıllar önce dünyada yaratılmadan, insanlar dünyaya ayak basmadan önce, iyi huylar ve kötü huylar ve kötü huylar ne yapacaklarını bilmez halde dolanıyorlarmış. Bir gün toplanmışlar ve her zamankinden daha sıkkın bir şekilde otururlarken, saflık ortaya bir fikir atmış: neden saklambaç oynamıyoruz? Orada bulunan herkes de bu fikre sıcak bakmış. Çılgınlık çılgın olduğun için bağırarak ortaya atılmış, ben ebe olmak istiyorum. Ben ebe olmak istiyorum. Oradakilerin hiçbiri çılgınlık kadar atak olmadığı için oldukları yerde kala kalmışlar. Çılgınlık bir ağaca yaslanmış ve başlamış saymaya bir iki üç. Çılgınlık saymaya başladıktan sonra iyi huylar ve kötü huylar saklanacak yerler aramaya başlamışlar. Şefkat ayın boynuzuna asılmış. İhanet çöp yığınlarının içine girmiş, sevgi bulutların arasına kıvrılmış, yalan bir taşın altına saklanacağını söylemiş ancak yine herkesi kandırıp gölün dibine saklanmış. Tutku dünyanın merkezine girmiş, para hırsı bir çuvalın içine girerken çuvalı yırtmış ve çılgınlık sayamaya devam etmiş, yetmiş dokuz seksen seksen bir. Aşkın dışında bütün iyi huylar ve kötü huylar saklanmışlar. Aşk kararsız olduğun için bir türlü saklanacağını bilemiyormuş. Çılgınlık doksan yediye gelmiş, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüze vardığında aşk sıçrayıp etraftaki güllerin arasına girmiş ve oraya saklanmış. Çılgınlık bağırmış, sağım solum sobe saklanmayan ebe demiş. Arkasına döndüğünde ilk önce tembelliği görmüş. Tembellik ayaktaymış çünkü saklanacak enerjisi yokmuş. Çılgınlık sonra şefkati ayın boynuzunda görmüş ve ihaneti çöplerin arasında, sevgiyi bulutların arasında, yalanı gölün dibinde ve tutkuyu dünyanın merkezinde bulmuş. Sadece biri hariç herkes yavaş yavaş geriye dönmeye başlamış. Çılgınlık umutsuzluğa kapılmış. Haset son saklanan bulunamadığı için haset duyarak çılgınlığın kulağına fısıldamış. Aşkı bulamıyorsun ama o güllerin arasında saklanıyor. Çılgınlık çatal şeklinde tahta bir sopa almış ve güllerin arasına sopayı çılgınca saplamış, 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 ta ki yürek burkan bir haykırma onu durdurana kadar. Haykırıştan sonra aşk elleriyle yüzünü kapayarak ortaya çıkmış ve parmaklarının arasından sicim gibi kan akıyormuş. Çılgınlık, aşkı bulmak için heyecandan aşkın gözlerini kör etmiş. Ne yaptım ben, seni kör ettim. Ne yapabilirim? Aşk cevap vermiş, gözlerimi geri veremezsin ama istersen bana kılavuzluk yapabilirsin. Ve o günden beri aşkın gözü kördür ve her zaman çılgınlık yanındadır.
Bir büyük aşkın öyküsü. Bir otobüs durağında karşılaşmışlardı ilk kez. Biri tıpta okuyordu, öbürü mimarlıkta. O ilk karşılaşmadan sonra bir kere, bir kere, bir kere daha karşılaşabilmek için hep aynı saatte, aynı duraktan, aynı otobüse bindiler. Gençtiler, çok genç. Birbirleriyle konuşacak cesareti bulmaları biraz zaman aldı ama sonunda başardılar. İkisi de her sabah otobüse bindikleri semtte oturmuyorlardı aslında. Delikanlı arkadaşında kaldığı için o duraktan binmişti otobüse, kız ise ablasında. Sırf birbirlerini görebilmek için her sabah erkenden evlerinden çıkıp şehrin öbür ucundaki o durağa, onların durağına geldiklerini gülerek itiraf ettiler bir süre sonra. Okullarını bitirince hemen evlendiler. Mutluydular, hem de çok mutlu. Bazen işsiz, bazen parasız kaldılar ama öylesine sıkı kenetlenmişti ki yürekleri ve elleri hiçbir şeyi umursamadılar. Ayın sonunu zor getirdikleri günlerde de ünlü bir doktor ve ünlü bir mimar olduklarında da hep mutluydular. Zaman aşımına uğrayan, alışkanlıklara yenik düşen, banka hesabında para kalmadığı için ya da tam tersine o hesabı daha da kabarık hale getirmek uğruna bitip tükeniveren sevgilerden değildi onlarınki. Günler günleri, yıllar yılları kovaladıkça sevgileri de büyüdü, büyüdü. Tek eksikleri çocuklarının olmamasıydı. Zorlu bir tedavi sürecine rağmen çocuk sahibi olmayınca, bütün mutlulukların bizim olmasını beklemek bencillik olur diyerek devam ettiler hayatlarına. Çocuk yerine sevgilerini büyüttüler. Senin için ölürüm derdi kadın, sımsıkı sarılıp adama ve adma hayır, ben senin için ölürüm diye yanıt verirdi hep. Bazen eve geldiğinde aynanın üzerinde bir not görürdü kadın, bir tanem, kütüphanenin ikinci rafına bak. Kütüphanenin ikinci rafında başka bir not olurdu. Mutfaktaki masanın üzerine bak ve seni çok sevdiğimi sakın okuya okuya koşturan kadın, sonunda kimi zaman bir demet çiçek, kimi zaman en sevdiği çikolatalar, kimi zaman da pahalı armağanlarla karşılaşırdı. Aldığı hediyenin ne olduğu önemli değildi zaten. Hayat ne kadar hızlı akarsa aksın, işleri ne kadar yoğun olursa olsun hep birbirlerine ayıracak zaman buluyorlardı bulmasına ama kırklı yaşların ortalarına geldiklerinde daha az çalışmaya karar verdiler. Adam hastaneden ayrıldı ve muayenehanesinde hasta kabul etmeye başladı.
Kadın da mimarlık bürosunu kapadı ve sadece özel projelerde görev aldı. Artık daha fazla beraber olabiliyorlardı. Bir gün sahilde dolaşırken, harap durumda bir ev gördü kadın, üzerinde satılık levhası asılı olan. Ne dersin, bu evi alalım mı, dedi adama. Bu viraneyi yıktırır, harika bir ev yaparız. Projeyi kafamda çizdim bile. Kocaman terası olan, martıları kahvaltıya davet edeceğimiz bir deniz evi yapalım burayı. Sen istersin de ben hiç hayır diyebilir miyim, diye yanıt verdi adam. Amerika'daki tıp kongresinden döner dönmez ararım emlakçıyı. Kaç para olursa olsun, burası bizimdir artık. Sadece bir hafta ayrı kalacaklarını bildikleri halde, ayrılmaları zor oldu adam Amerika'ya giderken. Her gün, her saat konuştular telefonla. Gözyaşları içinde kucaklaştılar havaalanında. Fakat birkaç gün sonra, kocasında bir tuhaflık olduğunu fark etti kadın. Eskisi kadar mutlu görünmüyor, konuşmaktan kaçınıyordu. Onu neşelendirmek için, sahildeki evi hatırlattı ve çizdiği projeyi verdi kadın, ama hiç beklemediği bir cevap aldı. Canım, o ev bizim bütçemizi aşıyor. Sen en iyisi o evi unut. Mutsuzluk, mutluluğun tadına alışmış insanlara daha da acı, daha da çekilmez gelir. Kadın, hiç sevmedi bu beklenmedik misafiri. Derdini söylemesi için yalvardı adama, senin için ölürüm, biliyorsun, ne olur anlat diye dil döktü boş yere. Yıllardır sevdiği adam, duyarsız ve sevgisiz biriyle yer değiştirmişti sanki. Ona ulaşmaya çalıştıkça beton duvarlara çarpıyordu kadın, her çarpmada daha fazla kanıyordu yüreği. Bir gün, çocukluğunun, gençliğinin ve bütün hayatının birlikte geçtiği arkadaşına dert yanarken, artık dayanamıyorum, sana söylemek zorundayım diye sözünü kesti arkadaşı. O seni aldatıyor. İş yerimin tam karşısındaki restoranda genç bir kadınla yemek yiyor her öğlen. Sonra sarmaş dolaş biniyorlar arabaya geziyorlar. Sus, sus çabuk, duymak istemiyorum bu yalanları diye bağırdı kadın. Onca yıllık arkadaşını, kendisini kıskanmakla suçladı. Ertesi gün, öğle vakti o restorantın hemen karşısında bir köşeye sindi sessizce ve peri masallarının sadece masal olduğunu anladı.
Kocasının eskiden aynı hastanede çalıştığı genç çocuk doktorunu tanıdı hemen. Bazen evlerinde ağırladıkları kadına nasıl sarıldığını gördü adamın. Akşam kocası eve gelir gelmez, bazen bağırıp, bazen ağlayarak, bazen ona sımsıkı sarılıp bazen de yumruklayarak haykırdı suratına her şeyi. İnkar etmedi adam. Zamanla duyguların değişebildiği, insanların orta yaşa geldiklerinde farklılık aradığı gibi bir şeyler geveledi ağzında ve bavulunu alıp gitti evden. Kapıdan çıkarken, son bir kez kucaklamak isterim seni diyecek oldu ama kadın, defol dedi nefretle. İlk celsede boşandılar. Modern bir aşk hikayesinin böyle son bulmasına kimse inanamadı. Arkadaşlarının desteğiyle ayakta kalmaya çalıştı kadın. Adamın sevgilisiyle birlikte Amerika'ya yerleştiğini öğrendi. Bazen yalnız kaldığında, onu hala sevdiğini hissedince, ağlama nöbetleri geçiriyor, aşkın yerini, en az onun kadar yoğun bir duygu olan nefretin alması için dua ediyordu. Aradan bir yıl geçti. Her şeyin ilacı olduğu söylenen zaman bile, kadının derdine çare olamamıştı. Bir sabah, ısrarla çalan zilin sesiyle uyandı. Kapıyı açtığında karşısında o kadını gördü. "Sen, buraya ne yüzle geliyorsun?" diye bağırmak istedi ama sesi çıkmadı. "Lütfen, içeri girmeme izin ver, mutlaka konuşmamız gerekiyor," dedi genç kadın. Kanepeye ilişti ve zor duyulan bir sesle konuşmaya başladı. Hiçbir şey göründüğü gibi değil aslında. Çok üzgünüm ama o bir saat önce öldü. Geçen yıl Amerika'daki kongre sırasında öğrendi hastalığını ve yaklaşık bir senelik ömrü kaldığını. Buna dayanamayacağını, hep söylediğin gibi onunla birlikte ölmek isteyeceğini biliyordu. Seni kendinden uzaklaştırmak için benden sevgilisi rolünü oynamamı istedi. Ailesine de haber vermedi. Birlikte Amerika'ya yerleştiğimiz yalanını yaydı. Oysa ilk karşılaştığınız otobüs durağının karşısında bir ev tutmuştu. Tedavi görüyor ve kurtulacağına inanıyordu ama olmadı. Gece fenalaşmış, bakıcısı beni aradı, son anda yetiştim.
Sana bu kutuyu vermemi istedi. Gözlerinden akan yaşları durduramayacağını biliyordu kadın. Hemen oracıkta ölmek istiyordu. Eline tutuşturulan kutuyu açmayı neden sonra akıl edebildi. İtinayla katlanmış bir sürü kağıt duruyordu kutuda. İlk kağıtta, lütfen bütün notları sırayla oku bir tanem, diyordu. Sırayla okudu, seni çok sevdim, seni sevmekten hiç vazgeçmedim, senin için ölürüm derdin hep doğru söylediğini bilirdim. Fakat benim için ölmeni istemedim, şimdi bana söz vermeni istiyorum. Benim için yaşayacaksın, anlaştık mı? Son kağıdı eline alırken, kutuda bir anahtar olduğunu gördü kadın. Ve son kağıtta şunlar yazılıydı. Sahildeki evimizi senin çizdiğin projeye göre yaptırdım. Kocaman terasta martılarla kahvaltı ederken, ben hep seni izliyor olacağım. Aşkın gözü kördür. Bundan çok uzun yıllar önce dünyada yaratılmadan, insanlar dünyaya ayak basmadan önce, iyi huylar ve kötü huylar ve kötü huylar ne yapacaklarını bilmez halde dolanıyorlarmış. Bir gün toplanmışlar ve her zamankinden daha sıkkın bir şekilde otururlarken, saflık ortaya bir fikir atmış: neden saklambaç oynamıyoruz? Orada bulunan herkes de bu fikre sıcak bakmış. Çılgınlık çılgın olduğun için bağırarak ortaya atılmış, ben ebe olmak istiyorum. Ben ebe olmak istiyorum. Oradakilerin hiçbiri çılgınlık kadar atak olmadığı için oldukları yerde kala kalmışlar. Çılgınlık bir ağaca yaslanmış ve başlamış saymaya bir iki üç. Çılgınlık saymaya başladıktan sonra iyi huylar ve kötü huylar saklanacak yerler aramaya başlamışlar. Şefkat ayın boynuzuna asılmış. İhanet çöp yığınlarının içine girmiş, sevgi bulutların arasına kıvrılmış, yalan bir taşın altına saklanacağını söylemiş ancak yine herkesi kandırıp gölün dibine saklanmış. Tutku dünyanın merkezine girmiş, para hırsı bir çuvalın içine girerken çuvalı yırtmış ve çılgınlık sayamaya devam etmiş, yetmiş dokuz seksen seksen bir. Aşkın dışında bütün iyi huylar ve kötü huylar saklanmışlar. Aşk kararsız olduğun için bir türlü saklanacağını bilemiyormuş. Çılgınlık doksan yediye gelmiş, doksan sekiz doksan dokuz ve yüze vardığında aşk sıçrayıp etraftaki güllerin arasına girmiş ve oraya saklanmış. Çılgınlık bağırmış, sağım solum sobe saklanmayan ebe demiş. Arkasına döndüğünde ilk önce tembelliği görmüş.
Tembellik ayaktaymış çünkü saklanacak enerjisi yokmuş. Çılgınlık sonra şefkati ayın boynuzunda görmüş ve ihaneti çöplerin arasında, sevgiyi bulutların arasında, yalanı gölün dibinde ve tutkuyu dünyanın merkezinde bulmuş. Sadece biri hariç herkes yavaş yavaş geriye dönmeye başlamış. Çılgınlık umutsuzluğa kapılmış. Haset son saklanan bulunamadığı için haset duyarak çılgınlığın kulağına fısıldamış. Aşkı bulamıyorsun ama o güllerin arasında saklanıyor. Çılgınlık çatal şeklinde tahta bir sopa almış ve güllerin arasına sopayı çılgınca saplamış, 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 ta ki yürek burkan bir haykırma onu durdurana kadar. Haykırıştan sonra aşk elleriyle yüzünü kapayarak ortaya çıkmış ve parmaklarının arasından sicim gibi kan akıyormuş. Çılgınlık, aşkı bulmak için heyecandan aşkın gözlerini kör etmiş. Ne yaptım ben, seni kör ettim. Ne yapabilirim? Aşk cevap vermiş, gözlerimi geri veremezsin ama istersen bana kılavuzluk yapabilirsin. Ve o günden beri aşkın gözü kördür ve her zaman çılgınlık yanındadır. Bir büyük aşkın öyküsü. Bir otobüs durağında karşılaşmışlardı ilk kez. Biri tıpta okuyordu, öbürü mimarlıkta. O ilk karşılaşmadan sonra bir kere, bir kere, bir kere daha karşılaşabilmek için hep aynı saatte, aynı duraktan, aynı otobüse bindiler. Gençtiler, çok genç. Birbirleriyle konuşacak cesareti bulmaları biraz zaman aldı ama sonunda başardılar. İkisi de her sabah otobüse bindikleri semtte oturmuyorlardı aslında. Delikanlı arkadaşında kaldığı için o duraktan binmişti otobüse, kız ise ablasında. Sırf birbirlerini görebilmek için her sabah erkenden evlerinden çıkıp şehrin öbür ucundaki o durağa, onların durağına geldiklerini gülerek itiraf ettiler bir süre sonra. Okullarını bitirince hemen evlendiler. Mutluydular, hem de çok mutlu. Bazen işsiz, bazen parasız kaldılar ama öylesine sıkı kenetlenmişti ki yürekleri ve elleri hiçbir şeyi umursamadılar. Ayın sonunu zor getirdikleri günlerde de ünlü bir doktor ve ünlü bir mimar olduklarında da hep mutluydular. Zaman aşımına uğrayan, alışkanlıklara yenik düşen, banka hesabında para kalmadığı için ya da tam tersine o hesabı daha da kabarık hale getirmek uğruna bitip tükeniveren sevgilerden değildi onlarınki.
Günler günleri, yıllar yılları kovaladıkça sevgileri de büyüdü, büyüdü. Tek eksikleri çocuklarının olmamasıydı. Zorlu bir tedavi sürecine rağmen çocuk sahibi olmayınca, bütün mutlulukların bizim olmasını beklemek bencillik olur diyerek devam ettiler hayatlarına. Çocuk yerine sevgilerini büyüttüler. Senin için ölürüm derdi kadın, sımsıkı sarılıp adama ve adma hayır, ben senin için ölürüm diye yanıt verirdi hep. Bazen eve geldiğinde aynanın üzerinde bir not görürdü kadın, bir tanem, kütüphanenin ikinci rafına bak. Kütüphanenin ikinci rafında başka bir not olurdu, mutfaktaki masanın üzerine bak ve seni çok sevdiğimi sakın okuya okuya koşturan kadın, sonunda kimi zaman bir demet çiçek, kimi zaman en sevdiği çikolatalar, kimi zaman da pahalı armağanlarla karşılaşırdı. Aldığı hediyenin ne olduğu önemli değildi zaten. Hayat ne kadar hızlı akarsa aksın, işleri ne kadar yoğun olursa olsun hep birbirlerine ayıracak zaman buluyorlardı bulmasına ama kırklı yaşların ortalarına geldiklerinde daha az çalışmaya karar verdiler. Adam hastaneden ayrıldı ve muayenehanesinde hasta kabul etmeye başladı. Kadın da mimarlık bürosunu kapadı ve sadece özel projelerde görev aldı. Artık daha fazla beraber olabiliyorlardı. Bir gün sahilde dolaşırken, harap durumda bir ev gördü kadın, üzerinde satılık levhası asılı olan. Ne dersin, bu evi alalım mı, dedi adama. Bu viraneyi yıktırır, harika bir ev yaparız. Projeyi kafamda çizdim bile. Kocaman terası olan, martıları kahvaltıya davet edeceğimiz bir deniz evi yapalım burayı. Sen istersin de ben hiç hayır diyebilir miyim, diye yanıt verdi adam. Amerika'daki tıp kongresinden döner dönmez ararım emlakçıyı. Kaç para olursa olsun, burası bizimdir artık. Sadece bir hafta ayrı kalacaklarını bildikleri halde, ayrılmaları zor oldu adam Amerika'ya giderken. Her gün, her saat konuştular telefonla. Gözyaşları içinde kucaklaştılar havaalanında. Fakat birkaç gün sonra, kocasında bir tuhaflık olduğunu fark etti kadın. Eskisi kadar mutlu görünmüyor, konuşmaktan kaçınıyordu. Onu neşelendirmek için, sahildeki evi hatırlattı ve çizdiği projeyi verdi kadın ama hiç beklemediği bir cevap aldı. Canım, o ev bizim bütçemizi aşıyor.
Sen en iyisi o evi unut. Mutsuzluk, mutluluğun tadına alışmış insanlara daha da acı, daha da çekilmez gelir. Kadın, hiç sevmedi bu beklenmedik misafiri. Derdini söylemesi için yalvardı adama, senin için ölürüm, biliyorsun, ne olur anlat diye dil döktü boş yere. Yıllardır sevdiği adam, duyarsız ve sevgisiz biriyle yer değiştirmişti sanki. Ona ulaşmaya çalıştıkça beton duvarlara çarpıyordu kadın, her çarpmada daha fazla kanıyordu yüreği. Bir gün, çocukluğunun, gençliğinin ve bütün hayatının birlikte geçtiği arkadaşına dert yanarken, artık dayanamıyorum, sana söylemek zorundayım diye sözünü kesti arkadaşı. O seni aldatıyor. İş yerimin tam karşısındaki restoranda genç bir kadınla yemek yiyor her öğlen. Sonra sarmaş dolaş biniyorlar arabaya geziyorlar, sus, sus çabuk, duymak istemiyorum bu yalanları diye bağırdı kadın. Onca yıllık arkadaşını, kendisini kıskanmakla suçladı. Ertesi gün, öğle vakti o restorantın hemen karşısında bir köşeye sindi sessizce ve peri masallarının sadece masal olduğunu anladı. Kocasının eskiden aynı hastanede çalıştığı genç çocuk doktorunu tanıdı hemen. Bazen evlerinde ağırladıkları kadına nasıl sarıldığını gördü adamın. Akşam kocası eve gelir gelmez, bazen bağırıp, bazen ağlayarak, bazen ona sımsıkı sarılıp bazen de yumruklayarak haykırdı suratına her şeyi. İnkar etmedi adam. Zamanla duyguların değişebildiği, insanların orta yaşa geldiklerinde farklılık aradığı gibi bir şeyler geveledi ağzında ve bavulunu alıp gitti evden. Kapıdan çıkarken, son bir kez kucaklamak isterim seni diyecek oldu ama kadın, defol dedi nefretle. İlk celsede boşandılar. Modern bir aşk hikayesinin böyle son bulmasına kimse inanamadı. Arkadaşlarının desteğiyle ayakta kalmaya çalıştı kadın. Adamın sevgilisiyle birlikte Amerika'ya yerleştiğini öğrendi. Bazen yalnız kaldığında, onu hala sevdiğini hissedince, ağlama nöbetleri geçiriyor, aşkın yerini, en az onun kadar yoğun bir duygu olan nefretin alması için dua ediyordu.
Aradan bir yıl geçti. Her şeyin ilacı olduğu söylenen zaman bile, kadının derdine çare olamamıştı. Bir sabah, ısrarla çalan zilin sesiyle uyandı. Kapıyı açtığında karşısında o kadını gördü. "Sen, buraya ne yüzle geliyorsun?" diye bağırmak istedi ama sesi çıkmadı. "Lütfen, içeri girmeme izin ver, mutlaka konuşmamız gerekiyor," dedi genç kadın. Kanepeye ilişti ve zor duyulan bir sesle konuşmaya başladı. Hiçbir şey göründüğü gibi değil aslında.